Merhaba, TRT 2 ekranlarına hoş geldiniz. Ülke sinemasının bu bölümünde özgün yönetmenleriyle adından söz ettiren Danimarka sinemasını ele alacağız. Başlangıçta geleneksel yaklaşımların ön planda olduğu filmler üreten Danimarka, Dogma 95 akımının ortaya çıkmasıyla birlikte dünya sinemasının yerleşik kalıplarını ters yüz etti deyim yerindeyse. Danimarka'nın sinema serüveni 1897 yılında Peter Elfeldt'in bir köpeği kayda almasıyla başladı. Aynı zamanda saray fotoğrafçılığı yapan Elfelt, yabancı ülkelerden Kraliyet Sarayı'na yapılan ziyaretleri görüntüledi. 1903 yılında ilk kurgu filmi İnfaz'ı çekti. 1905 yılında ise pek çok farklı ürünün reklam filmini kayda aldı. 1907'de Ole Olsen, ülkedeki ilk yapım şirketi olan Nordisk filmi kurana kadar alanındaki tek isimdi Elfelt. Nordisk Film bünyesinde yapılan filmler Danimarka'ya sinemada altın çağı yaşattı. 1910'ların sonunda Avrupa ve Amerika'daki yeni montaj yöntemlerinin keşfine kadar Danimarka filmleri dünya sinemasına hakim oldu. 1915 yılında Avrupa'nın başkentlerinden New York'a kadar hemen her yerde Danimarka filmleri gösterildi. Çekilen filmlerin süresinin uzun olması bu başarının ana sebebiydi. Bu vesileyle özgün yönetmenler farklı türlerden uzun soluklu hikayeler kurguladılar. Bir diğer önemli etkense Avrupa'nın ilk kadın yıldızı olarak kabul edilen Este Nielsen'dı. Daha sonraları Hollywood'da furya olacak, baştan çıkarıcı kadın tipinin ilk örneği olan Danimarkalı aktristin oynadığı filmler dünyanın dört bir yanında ilgiyle karşılandı. Tarihteki ilk Atlantis filminin de yönetmenliğini yapan August Blom, 1916'da kıyamet sonrası türünün öncüsü sayılan Dünyanın Sonu filmini çekti. Blum, dini bir alt metni olan bu filmde aşırı zenginleşme hırsını dünyanın sonu düşüncesiyle birlikte ele aldı. Erken dönem Danimarka sinemasının öne çıkan bir başka yönetmeni Holger Madsen da filmlerinde dini öğretiler çerçevesinde şekillendirdiği ahlaki bir bakış açısı sergiledi. Evangelist'in Hayatı filminde haksız yere mahkum olan John'un insanların takdirini kazanan bir din adamına dönüşme hikayesini anlattı. Filmde nişanlısı Nelly ile arası bozulan genç Billy, din adamı olan John'un yanına gider. Bunun üzerine John genç adama kendi hikayesini anlatmaya başlar.
Geçmişte cinayetle suçlanan John haksız bir şekilde hapse düşmüştür. Hapisteyken doğru bir hayat yaşamadığını fark eder. Burada gördüğü dini eğitim sayesinde aydınlanır. Babasının ölüm haberiyle sarsılsa da kutsal metinler onun kurtuluşu olur. Yıllar sonra katilin suçunu itiraf etmesiyle özgürlüğüne kavuşan John annesini görmeye gider. Hasta kadın son nefesini oğlunun yanında verir. John yanı başında oturan Billy'ye henüz imkanı varken sevdikleriyle birlikte kurtuluşa ermenin öneminden bahseder. Bu vesileyle iki nişanlıyı barıştırır ve genç çiftle birlikte Tanrı'ya dua eder. Holger Madsen'ın yönetmenliğini yaptığı bir diğer önemli filmse 1918 yılı yapımlı Mars'a Yolculuk'tur. Filmi savaş karşıtlığı üzerine kurmuştur Madsen ve dünyadan uzakta barışçıl ve gelişmiş bir medeniyetle karşılaşmayı anlatır. Özgün hikayeleri ve öncü tema seçimleriyle Danimarka sessiz filmleri sinema tarihinde özel bir yere sahiptir. Bununla birlikte filmler teknik özellikleri itibariyle de dönemin önde gelen örneklerindendir. Filmlerinin birçoğunda dar alanda çekilen kalabalık sahnelerde pencereler, kapı aralıkları ve aynalar oyuncuların konumlanmasında büyük işlev gördüler. Evangelist'in Hayatı filminde Holger Madsen, mekan kullanımı ve oyuncuları sahneye yerleştirme biçimiyle çağdaş film düşünürlerinin ilgisini çekti. Örneğin Evangelist John'un Nelly'yi kötü adamların elinden kurtardığı sahne 7 dakika sürer ve tek plandan oluşur. Sessiz filmlerin yapısını oluşturan alan kullanımı, görüntünün ortalanması ve renk açıklığı gibi teknik unsurların başarılı örnekleri açıkça görülür bu sahnede. 1930'lara gelindiğinde Danimarka sinemasının şaşalı dönemleri sarsılmaya başladı. Bu yıllarda Amerika'dan ithal edilen sesli filmler ülkedeki film üretimini durma noktasına getirdi. Nordisk Film, İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların himayesine girdi. Yönetmenler başka ülkelere dağıldı. Her ne kadar kısa süren altın çağ geride kalmış ve ülkede sinema yapımcılığı gerilemiş olsa da bir isim istisna kalarak dişe dokunur filmler çekmeyi sürdürdü. Carl Theodor Dreyer. 1910'larda senaristlik yaparak sinema endüstrisine katılan Dreyer, 1919'da aynı zamanda bir Nordisk film yapımı olan Başkan'ın yönetmenliğini yaptı. Dünya çapında ses getiren ilk filmi ise 1928'de gösterime giren Jeanne d'Arc'ın Tutkusu oldu. Sinema tarihinin sayılı yönetmenlerinden biri olarak gösterilen Dreyer, hem ekonomik koşullardan hem de Danimarka'da sinemanın zayıflamasından ötürü 39 yaşından ölümüne kadar geçen 40 senede yalnızca 6 film çekebildi.
Dreyer'i otör kabul edilen diğer meslektaşlarından ayıran en önemli tarafı yaptığı filmlerin birbirine benzememesiydi. Bu duruma getirilen eleştirilere rağmen Dreyer her filmin kendine özgü bir ifade biçimi olduğunu düşünür. Örneğin 1932'de yaptığı Vampir filmi konusu ve üslubu itibariyle Alman dışavurumcu filmlerle aynı kategoriye dahil edilir. Jeanne d'Arc'ın tutkusunda ise Orta Çağ Avrupa'sında kilise tarafından sapkınlıkla suçlanan Jeanne d'Arc'ın inancından vazgeçmeyişini konu edinir. Jeanne d'Arc mahkum edilir, suçunu kabul ederse affedileceği söylenir. Ancak inancından vazgeçmez. Halkın gözleri önünde yakılarak öldürülür. Bu filmde Dreyer, Jeanne d'Arc'ın yüzüne uyguladığı kendine has yakın plan çekimleriyle iz bırakır. Dışa vurumcu filmlerdeki aşırı makyaj kullanımının aksine filmde Jeanne d'Arc'ı canlandıran Maria Falconetti'nin doğal hali yansır beyaz perdeye. Film oyuncunun yüzündeki kırışıklıkların anlattığı duygu yoğunluğundan ibarettir. Dreyer filmlerindeki ortak unsurlardan bir tanesi de karakterlerin topluma yabancılaşmış olmalarıdır. Vampir ve Jeanne d'Arc'ın yanı sıra Gazap Günü filminde bir cadı, Söz filminde ise Hazreti İsa olduğunu iddia eden bir deli yer alır. Bütün bu olağanüstü karakterlerin veya durumların ortasında ise temel insani meseleler işlenir filmlerinde. Yönetmenin en fazla başvurduğu konu olan imansa 1955 yapımı Söz filminin çekirdeğini oluşturur. Dreyer'in ustalık eseri olarak kabul edilen bu filmde Hristiyanlık özelinde dinlerin tümünde derin tartışmalara yol açan unsurlar yer alır.
Synder kan stå her og vide.
Dünyaya değer veren inanç biçimiyle dünyada çileciliği savunan dini yönelimler iki aile üzerinden tartışmaya açılır. Borgen ailesinin gelini Inger tüm bu tartışmalar arasında katışıksız inancıyla diğerlerinden ayrılır. Inger bebeğini doğurduğu sırada can verse de bir mucizeyle yeniden hayata döner. Başta duasıyla onu dirilten Yohannes olmak üzere ailedeki herkes Tanrı'ya iman ederek nurlanır. Dreyer mistik anlatısını uzun sekanslar ve durağanlıkla güçlendirmeyi amaçlar. Büyüleyici bir atmosfer oluşturmayı ise reddeder. Borgenlerin salonunda gerçekleşen olayları kamerayla yatay bir zeminde takip eder.
Din gamle far, han
Så går ind til
Bu sayede aksiyonu ve diyalogları mümkün mertebe tek sekansta bütünleştirir. Bunu yaparken kendisinden önceki Danimarkalı meslektaşlarının yaptığı gibi cam ve kapılardan yararlanarak hareket halindeki oyuncuları ve kamerayı konumlandırır. Jeanne d'Arc filminin merkezinde yer alan yakın çekimlerse terk edilmiştir söz filminde. Burada önceki filmlerinin aksine dışa vurumculuktan izlere de rastlanmaz. Dreyer'den sonra Danimarka sineması uzun bir dönem sessizliğe büründü. Bu sessizliği bozansa Dogma 95 akımı oldu. Yönetmenler Lars von Trier ve Thomas Vinterberg, Dogma 95'in görevini sinema sanatında hikaye anlatım tarzının ve oyunculuğun tekrar ön plana çıkarılıp özel efektlerin ve yapay etkenlerin tamamen sinemadan uzaklaştırılması olarak açıklıyordu. Sinemanın 100. yılına yayınladıkları manifestoyla damga vurdular. Bu manifesto, aynılaşan ve tekdüze hale gelen anlatım biçimine, teknolojinin verdiği imkanlarla üretilen yüksek bütçeli filmlere ve seyircinin bir illüzyona hapsedilmesine karşı bir başkaldırıydı. Trier ve Vinterberg'in başlattığı bu akıma Christian Levring ve Soren Kragh Jacobsen de katıldı. Dogma 95 kolektif adıyla bilinen oluşum böyle ortaya çıktı. Dogma 95 kurallarına göre çekimler stüdyo dışında yapılmalı, dekor ve aksesuar kullanılmamalı ve setler içeri taşınmamalıdır. Görüntü ve ses aynı anda üretilmelidir. Kamera elde taşınmalı ve serbest hareket etmelidir. Film renkli olmalıdır. Özel ışıklandırma kullanılmamalıdır. Optik numaralar ve filtreler kesinlikle yasaktır. Film gelişigüzel aksiyon ya da amaçsız şiddet içermemelidir. Zamansal ve coğrafi yabancılaştırmalara yer verilmemeli, hikaye şimdi ve burada geçmelidir. Filmler 35 mm formatında olmalıdır. Tür filmleri kabul edilemez. Yönetmenin adı jenerikte yer almamalıdır. Ayrıca yönetmen tüm bu kurallara bağlı kalacağına dair hazırlanan yemin metnini okuyup and içmelidir. Akımın ilk örneği 1998 yapımı Şölen filmi olarak kabul edilir. Filmin yönetmeni Thomas Vinterberg daha sonraları bazı Dogma 95 kurallarını esnettiğini itiraf etse de genel olarak akımın anlayışına sadık kalmıştır.
Helt koldt. Gråsten. Sådan.
Filmde bir aile babalarının doğum gününü kutlamak için büyük bir davet organize eder. Yemek sırasında ortaya dökülen itiraflarla gelişen hikayede çarpık aile ilişkileri merkezinde çocuk istismarı ve ahlak anlayışı sorgulanmaktadır. Cannes'da jüri özel ödülünü alan film büyük ses getirir.
Et par ord om, hvor syg du var.
Manifestoya bağlı kalarak çekilen ikinci eser Trier'in Budalalar filmi oldu. Film bir grup gencin mevcut düzeni sorgulamalarını anlatır. Trier bu tuhaf grubun üyeleri vasıtasıyla topluma dokunmayan orta sınıfı eleştirir. Film dediğin ayakkabının içine kaçmış bir taş gibi olmalıdır diyen Trier, filmlerinde genellikle seyirciyi rahatsız etmeye çalışır. Trier, izleyicinin zihin dünyasında çelişkiler ortaya çıkarır. Amacı seyirciyi pasif rolden çıkarıp toplum ve insan doğası üzerinde düşünmeye sevk etmektir. Trier, filmlerinde sistem eleştirisi yapmakta ve muhalif tavrını ortaya koymaktan hiç çekinmemektedir. Trier, hikayelerinde genellikle kadın karakterleri merkeze alır. Erkek karakterler daha ziyade edilgen konumdadır. Filmlerinde klasik kahramanlar pek yer almaz. Daha çok kaybeden karakterlere odaklanır ve bunu açıkça söylemekten çekinmez. Bir film eleştirmeni onun için sinema geleneğinin manyak put kırıcısı demiştir. Trier bu yakıştırmayı hak etmiş midir bilinmez. Ama kurucularından olduğu Dogma 95 akımını da çektiği filmlerle yıkmıştır. 2005 yılında ise söz konusu manifesto bizzat kurucuları tarafından feshedilmiştir. Trier hemen hemen her filmi geniş yankılar uyandırmış ve tartışma yaratmış bir yönetmendir. Karanlıkta Dans, Dogville, Manderley, Deccal, Melankoli ve Jack'in Yaptığı Ev bu filmler arasındadır. Dogville filminde yine merkezde kadın karakter Grace vardır. Film her ne kadar zamansızlık ve mekansızlık hissi veren, stüdyo sahnesinin teatral ve epik bir biçimde yorumlanışıyla resmedilse de içeriğinden Amerika'nın Dogville kasabasında geçtiği anlaşılır. Kasabanın sakinleri bir gün Grace'in gelişiyle şaşkına döner. Onu misafir edip etmeme konusunda oylama yaparlar ve nihayetinde Grace'i ağırlamaya karar verirler.
It'll be worth the trouble I ask.
Grace'in peşinde tehlikeli birilerinin olduğunu öğrendiklerinde ise yüzlerindeki misafirperverlik maskesi düşer ve Grace'ten olmayacak taleplerde bulunurlar.
He had known where the bundle was and had put it there. It showed the path.
Grace çok naif, kibar biridir ve kasaba halkının isteklerine boyun eğer. Ahalinin Grace'in bu zor durumundan menfaat devşirmesi giderek artar ve katlanılmaz boyutlara ulaşır. Şiddeti meşru görmeyen ve tam da bu sebeple şiddet yanlısı babasından kaçıp Dogville'e sığınan Grace, filmin sonunda kasaba halkının tamamen öldürülmesi emrini verecek kadar hiddetlenir ve hınçla dolar. Amerika'nın çelişkilerini, toplumun ahlaki yozlaşmasını gözler önüne seren film, anlatım biçimi ve sahne kurgusuyla da dikkat çekicidir.
Was noise, not so persuasive and powerful as it had been on one rainy night in spring, But loud enough to work.
Trier kadar sert bir üslup sergilemese de Thomas Vinterberg de günümüz toplumunun kalıplaşmış alışkanlıklarını eleştirdi. 2012 yılında büyük ses getiren Onur Savaşı filmi bunun en güzel örneklerindendir.
Jeg dør.
Filmde haksız yere çocuk istismarıyla suçlanan bir anaokulu öğretmeninin nasıl toplumsal bir linçe kurban gittiğini anlatır Vinterberg. En yakınındaki insanlar bile herkes tarafından mağdur edilen Lucas'a arkalarını dönerler. Lucas tek başına yaşam mücadelesi vermeye çalışırken insanlar günahlarının bedelini Lucas'a yüklemenin verdiği rahatlamayla hayatlarına devam ederler. Dogma 95 akımı kısa sürmesine rağmen bağımsız sinemacılar üzerinde derin etkiler bırakmayı başardı. Yönetmenlere yaratıcılık, özgünlük ve özgürlük bağlamında ilham kaynağı oldu. İyi hikaye anlatabilmenin yegane yolunun yüksek teknolojiyi kullanmak olmadığını bir kez daha gösterdi. Değişik ülkelerden birçok yönetmen bu akıma katılarak Dogma 95 kuralları çerçevesinde filmler çekti. Pek çok ilke imza atan Danimarka'nın sinemadaki altın çağı kısa sürdü. Bu dönemi takiben Carl Dreyer, aşkın sinemanın önemli örneklerine imza attı. Dreyer'in ardından Danimarka sinemasının üzerine çöken sessizlik perdesi bir süreliğine ortaya çıkan Dogma 95 akımıyla derin yırtılmalar yaşadı. Kaderin bir cilvesi olsa gerek, başlangıçta Hristiyanlık motifleriyle anlatılan hikayeler, özellikle Dogma 95 akımıyla birlikte yerini Hristiyanlığa ve onun yoğurduğu topluma yöneltilen eleştirilere bıraktı. Ülke sinemasının bu bölümünde Danimarka sinemasını ele aldık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.